Nevşehir Ürgüp ilçesinde çeşitli suçlardan aranan şahıslar polis ekiplerince yakalandı. Ürgüp İlçe Emniyet Müdürlüğü ekiplerince aranan şahısların yakalanarak adli birimlere teslim edilmesi yönünde yapılan çalışmalarda Denizli adli makamlarınca çocuğa karşı cinsel taciz suçundan bir yıl altı ay kesinleşmiş hapis cezası bulunan bin dokuz yüz seksen bir doğumlu K Ö, Nevşehir adli makamlarınca uyuşturucu veya uyarıcı madde ticareti yapma veya sağlama suçundan dört yıl iki ay kesinleşmiş cezası bulunan bin dokuz yüz seksen dört doğumlu M A, Ürgüp adli makamlarca şantaj ve kumar oynanması için yer ve imkan sağlama suçundan üç ay yirmi iki gün kesinleşmiş cezası, kasten yaralama ve basit yaralama suçundan olmak üzere dört ayrı suçtan yakalanması bulunan bin dokuz yüz seksen iki doğumlu B Ö isimli şahıslar yakalandı. İşlemleri sonrası çıkarıldıkları adli mercilerce tutuklanarak Nevşehir E tipi Kapalı Ceza İnfaz Kurumu'na teslim edildi. Nevşehir'de uyuşturucu operasyonunun ardından on üç adrese eş zamanlı baskın düzenlenerek aranan şahısların yakalanması için çalışma yapıldı. Nevşehir il genelinde yedi buçuk dokuz saatleri arasında eş zamanlı on üç ekip elli personelin katılımı ile on bir ayrı adreste yapılan aranan şahıslar uygulamasında silahla tehdit suçundan bir yıl sekiz ay yedi gün kesinleşmiş hapis cezası bulunan bir şahıs, basit yaralama suçundan iki ay on beş gün kesinleşmiş hapis cezası bulunan bir şahıs, hükümlü veya tutuklunun kaçması, hırsızlık iki, kasten yaralama iki, mala zarar verme, toplamda altı ayrı suçtan aranan hakkında sekiz ay hapis cezası bulunan bir şahıs, ailenin korunması tedbirinin ihlali suçundan üç gün zorlama hapis cezası bulunan bir şahıs, hırsızlık suçundan bir yıl sekiz ay kesinleşmiş hapis cezası bulunan bir şahıs, çocuğa karşı cinsel taciz suçundan bir yıl altı ay kesinleşmiş hapis cezası bulunan bir şahıs, uyuşturucu veya uyarıcı madde ticareti yapma veya sağlama suçundan dört yıl iki ay kesinleşmiş hapis cezası bulunan bir şahıs, şantaj, kasten yaralama iki, kumar oynanması için yer ve imkan sağlama suçlarından aranan hakkında üç ay yirmi iki gün kesinleşmiş hapis cezası bulunan bir şahıs, toplam sekiz şahıs yakalandı. İşlemleri sonrası çıkarıldıkları adli mercilerce tutuklanarak Nevşehir E tipi Kapalı Ceza İnfaz Kurumu'na teslim edildi.